Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Hızlı bir giriş yapacağım. Evinizde küf, nem, ısı sorunu varsa doğru yerdesiniz. Bu videoda konumuz bu olacak.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sinem'in de söylediği gibi konumuz küf, nem, ısı.
Nem.
Yani evdeki, hatırlarsınız bizim yazın yaptırdığımız bir tadilat vardı. O tadilatı nasıl geçti? Aylar geçti üstünden değil mi?
Evet. Yani bir kışı geçirdik ve şimdi de deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Tamamen gerçekleri anlatacağız. Ee, ve göstereceğiz size de. Ee, yani biz tadilat yaptıralı hemen hemen Ağustos, Temmuz'da yaptırdık. Temmuz'dan beri kaç aylar oldu yani.
Evet. İkinci aydayız yani.
Evet, kış bitmek üzere. Ama tabii ki bir şeyler söyleyebiliriz. Yani e, elimizde doneler var artık. Ee, bir kere e, size iyi şeylerle mi başlayalım?
Bence güzel şeylerle başlayalım.
Evet, güzel şeylerle başlayalım. Ee, biliyorsunuz ki evimize küçük bir tadilat yaptırmıştık yazın. Ee, içeriden yalıtım kaplamalar yaptırmıştık. Ee, bizim yaptırdığımız kaplamaları videoda da gösteriyoruz ama gene de görüntüler eğer elimizde varsa hala koyabiliriz. Burada küf sorunumuz var arkadaşlar. Bunun için böyle bir yalıtım bulduk.
Dolabı biz uzak tuttuğumuz halde arkadaşlar bu kısımda niyeyse böyle küf oldu. Biz de burayı
Ha, dolabın arkasında da küf yokmuş aslında.
dolabın arkasını şöyle dolapta arkadaşlar ev sahibinin bize bıraktığı dolap
Biz şuradan sabitlemiştik dolabı e, duvara.
şişmiş. Aynen biz vidalarla
E, çünkü böyle şişmişti. Şurası gördüğünüz gibi göbek vermiş. Buraya komple yapışmış ve burada böyle müzmin bir küf oluşturmuştu. Dur Atilla.
evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar, duvar mahvolmuş. Biz burayı hususi bile çok pahalı böyle küf boyasıyla yaptığımız halde böyle oldu arkadaşlar.
Ee, bizim köpüklerimiz şöyle sıkıştırılmış e, köpüktü bu kadar ve e, dışında da karton piyer vardı. Yani böyle karton piyere yapışık köpük. Direkt onları alıp duvara böyle yapıştırıyorsunuz. Yani yapımı da çok basitti. Ama tabii ki ev illaki küçük tozlanma oluyor yani.
Yani bayağı bir tozlanma oluyor.
<laughs> Bayağı bir tozlanma oluyor ama ama e, sonuç bizi çok aşırı mutlu etti.
Onları keserken arkadaşlar. Evet, gerçekten de yani bayağı resmen fark atıyor yani.
Evet, fark attı. Çünkü hiçbir türlü ısınamadığımız evimizi meğerse duvarlarımız soğutuyormuş. Ee, zaten bizim asıl problemimiz İtalya'da yaşıyoruz ve burada nem aşırı fazla. Yani yüzde yüz nem var sürekli.
Yani yaz kış sis var arkadaşlar.
Evet, yağmur bitmiyor.
Yazı bile sis var yani, öyle düşünün.
Evet, Karadeniz'de yaşıyormuşuz gibi hayal edin arkadaşlar. Bulutlar yanımıza geliyor yani. Yani Karadeniz iklimi yaşıyoruz İtalya'da. Ee, ve bu da evlerde nem ve küfe sebebiyet veriyor ama hiçbir yerden ev su almıyor. Yani alt katta da oturduk, üst katta da oturduk. En üstte olduğumuz için bu evde ısı sorunumuz da var. Yani ısı, e, nem ve küf sorunumuz vardı.
Aynen.
Küf artık son dönemde kokmaya başlamıştı gece yatarken falan. Biz zaten eve aldığımızda hani küf olup olmadığını o kadar dikkat etmemişiz ama görünürde hiçbir şey yoktu. <laughs> Ama
Evet, görünürde yoktu. Çünkü biz evi alırken e, biz hangi Yo biz Eylül ayında falan gelmiştik.
silmişlerdi büyük ihtimalle.
Muhtemelen yazın badana falan yaptılarsa.
Evet. Evet, yani görünür hiçbir yerde küf yoktu. Ama meğerse dolabın arkası, özellikle dolap arkası çok fenaydı. Ve o duvar tamamen batıya bakıyor ama evin de köşe kısmı aynı zamanda. Köşe kısmı olduğu için bildiğiniz simsiyah arkası yani. Ve zaten asıl sorun hani şu dolabın arkasındaki kontrplak var ya, o duvara yapışmış. Yani onu şişmiş böyle, nem almış, duvara yapışmış. O duvar ve o böyle o araya küf oluşturmuştu. Yani en çok koku oradan geliyordu aslında. Çok büyük bir küf sorunumuz yoktu ama o duvarda kondense yapıyordu. Yani e, Türkçesi sıcak ve <laughs> sen anlat bebeğim.
Yani dış aynen aynen dışarının soğuyla içerinin sıcağı birbiriyle işte ne oluyor?
Sen anlat. Evet. Yoğuşma oluyor ve terleme yapıyor duvar.
Evet.
Yani yerlere şıp şıp sular akıyordu yani.
Yani su da akıyor. İşte küf de oluyor, nem de oluyor, her şey.
Küf de oluyor, nem de oluyor. Evet. Yani ondan sonra aslında ilk başta bu sorunlarımız vardı. Sonra biz çocuğumuz dolduktan sonra küf de ilk sene yoktu ama ikinci sene biz zaten küfle sürekli silerek falan mücadele ediyorduk. Ama lafı fazla uzatmayayım, bir küf makinesi aldık. Onları sonra çekelim isterseniz. Küçük bir küf makinesi aldık.
Nem makinesi.
Ay, nem makinesi pardon.
Küf değil arkadaşlar, nem makinesi.
<laughs> Evet, kafam karıştı. Heyecanlandım.
Yani millet yanlış anlamasın. Şimdi gidip de internette küf, <laughs> küf makinesi araştırmayın arkadaşlar.
Neyse ben çayımı içeyim sen al.
Öyle bir şey bilmiyorum var mı? Nem makinesi aldık. Ve nem makinesiyle gerçekten de arkadaşlar sorunu yarı yarıya düşürdük bence.
Evet, yani işe yaradığı nem makinesi. Hem de nemi alınca evden ısının da daha fazla ısıttığını fark ettik. Biz zaten çatı katında olduğumuz için biraz evimiz serin oluyor. Yazında çok sıcak oluyor, kışın da soğuk oluyor. Ayrıyetten dış kapımız direkt salona açılıyor. O da bir soğuk oluyor. Şurada bir balkon kapımız var. Oradan da soğuk geliyor. Yani aslında evin içinde bir ceryan da oluyor. Yani kısmen engelledik. Artık evimiz daha sıcak. Bunu da söyleyebilirim yani.
Evet. Yani resmen fark attı yani.
Evet, fark attı. Bu salona da o kaplamalar kalın olduğu için ve sürekli cam kapı falan olduğu için özellikle evimizin şu tarafında e, kötü duracağını söyledi yapan ustamız.
Ee, buraya yapmadı. Burayı boya yaptık. Zaten burada çok sadece şu köşede oluyor arkadaşlar. Şurada ve köşede. Ee, onun için de buraya sen anlat istersen onu da ben <laughs> çayımı içeyim.
Evet arkadaşlar, burası için de e, Sinem'in de dediği gibi camlar, kapılar falan olduğu için çok fazla yani uğraş gerektiriyor. Bir de ayrıyeten çok kötü bir görüntü olacaktı. Ya bütün salonu yapmamız gerekiyor ya yarı yapmamız gerekiyor.
Yok, yani salonu yapmamız değil.
Yani çok yani
Bu duvarı yapacaktık ama çıkıntılarda camın içinde olacaktı hep. Yani burada İtalya'da camlar böyle dümdüz duvarda. Ama eğer onları yaparsak çıkıntılar falan olacaktı ve yapması da oldukça zor olurdu zaten. O yüzden de belki de
yani aynen ustamız zaten bence hiç uğraşmaya gerek yok.
<laughs> uğraşmayın dedi, yapmayın dedi.
Size boya tavsiye edeyim dedi. O boyadan yapabilirsiniz dedi.
Ama yapılmışken aslında yapılsaymış da acaba olur muymuş diye bazen düşünüyorum.
Arkadaşlar vallahi şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz buraya e, işte o Sinem'in biraz önce bahsettiği işte kondense olduğu için anti kondensa boyası aldık özel. Yani pahalı bir boya ama gerçekten de yani yalıtım görevi gören bir boya.
Ee, yalıtım görevi görüyor.
İçinde cam böyle şeyleri var.
Hmm, cam tozları var.
Aynı e, Türkçe'de cam yünü falan deniyor ya, yani böyle paneller var ya, onun o boyanın içine katıldığını düşünün. Öyle bir şey yani. O boyayı yapmadan önce arkadaşlar bize özel bir ürün verdiler.
Evet. Önce küf, anti küf spreyle e, sildik.
Evet.
Sıktık yani duvar yıkanana kadar. Ondan sonra o iki gün bekliyor. Sonra üstüne bir cilaz gibi bir şey sürüyoruz. Yapışkan gibi o da. Zaten onu sürdüğün zaman duvar hava almıyor büyük ihtimalle. Onun üstüne de boyayı sürüyorsun. Ve gerçekten de o da çok işe yaradı. Duvar sıcacık. Yani evin iç duvarından daha sıcak o duvar. Yaptığımız duvarlar. O da işe yaradı. Yani onu bir çözüm olarak size onu da söyleyebiliriz. Gerçekten de bu boyalar işe yarıyor ama böyle üçlü kit halinde kullanmanız gerekiyor. Ee, ve ayrıyetten de e, bizim sadece şu köşede işe yaramadı ama o köşe zaten o kadar sorunlu bir köşe ki büyük ihtimalle dışarıda çatlak falan var ve su falan aldığını düşünüyoruz artık yani.
Evet arkadaşlar, yani köşede el büyüklüğünde bir yer arkadaşlar.
Su akmıyor ama sarardı. Aslında küflenmedi ama sarardı yani. Büyük ihtimalle seneye de küfe dönüşür eğer bir şey yapmazsak.
Evet. Orası da tam köşe olduğu için arkadaşlar, kuzeye bakan köşe, köşe olduğu için muhtemelen bizim tahminimiz herhalde dışarıdan yağmur alıyor.
Evet, biz bakıyoruz, siz görmüyorsunuz. Buranın görüntüsünü de ekleriz.
Evet, ekleriz arkadaşlar.
<laughs>
Muhtemelen dışarıdan yağmur falan alıyor. O yüzden
Yani bilmiyoruz.
öyle bir durum oluştu.
Zaten apartmanımızın boyanma olayı var arkadaşlar. Apartmanımız boyanacaktı. iki üç defa toplantı yapıldı. Biz aslında komple kaplama yapılmasını istiyorduk. Aslında apartmanın dışarıdan yalıtım yapılmasını istiyorduk. Isı sorunumuz da olduğu için hem küf hem ısı. Zaten apartmanda diğer yaşayan herkesin kuzey, güney, batı fark etmiyor. Bu küf sorunu var apartmanda. Yani duvarlarıyla ilgili bir sıkıntı var herhalde, bilmiyorum. Zaten İtalya'da genel anlamda var da bu küf sorunu.
Ee, ama karar alındı ve sadece kuzey kısmı yapılacak yalıtım. Buraları boyanacak diye karar çıktı. Artık yapacak bir şey yok. Biz de içten yalıtım yaptık.
Yani biz güney tarafta oturduğumuz için bizde bir alakası yok arkadaşlar. Apartmanın diğer tarafı yapılacak. Bizim ondan sonra geri kalan komple apartmanda sadece boya olacak.
Da boyanacak. Yani yapılacak bir şey yok.
Evet.
Topluluk karar veriyor sonuçta. Biz sadece yapılmasını istemiştik ama olmadı. O yüzden de biz içeriden e, diğer iki yatak odamızın dışarı bakan duvarlarını yalıtım yaptık.
Yani biz bu olayın olacağını bildiğimiz için arkadaşlar, Sinem'in lafını kestim.
Sadece Hı, evet.
Bu olayın olacağını bildiğimiz için yani sadece kesin biz anlamıştık zaten tek taraf yapılacak.
Yok, önemli değil.
O yüzden biz dedik en iyisi biz kendi evimizi içeriden yapalım da.
Biz yapalım dedim eşime. Eşim bek sen dedin hatta bir bekleyelim mi acaba dedin. Hani belki yapılır, yani yapılacağını düşünüyordu.
Evet.
Çünkü birkaç kişi daha istemişti.
Yani umudum yoktu ama yani hani dedim belki bir ihtimal ama
Ben dedim ki ya bırak Allah aşkına dedim, bakalım on seneye yaparlar mı yapmazlar mı?
aynen.
Boyayı bile kaç seneye olur bilmiyorum. Yani İtalya'da bu işler yavaş işliyor arkadaşlar. Evet, böylelikle e, birazcık size durumdan bahsetmiş olduk ve memnun olduğumuz şeyleri söyledik. Ama ayrıyetten de bir memnun olduğumuz daha şey var ki bu sene tekrardan bunu da videoda göstermiştik ama tekrar gösterelim. Onun da resmini koyabiliriz şuraya bir yere belki biz anlatırken. Öyle mi yapalım?
Neyin resmini?
Nem makinesinin.
Ha, onu gösteririz de çekeriz de. Neyin resmini koyarız.
Evet, birazdan çekebiliriz. DeLonghi'nin böyle bir nem toplayıcı makinesini aldık. Büyük bir makine, yani güçlü bir makine. Bizdeki bir ampul gücündeydi, yani bütün gün yirmi dört saat açık duruyordu. Ona rağmen e, mesela üç dört günde bir litreye yakın bir su topluyordu sürekli açık kalırsa.
Yo, bir haftada topluyordu.
Yani bir haftada, aynen.
Bir hafta sürüyordu yani toplamaz.
Ama yeni aldığımız makine iki üç saatte neredeyse bir litreden fazla su topluyor.
Aynen.
Yani çok güçlü ve güzel, memnunuz. Bu makineyi banyolarınızda eğer ki nem çok oluyorsa, küf oluyorsa banyolarınızda kullanabilirsiniz. Eğer çamaşır asacak yerim yok, evime bazı çamaşırlarımı kurutma makinesine atamıyorum, asıyorum diyorsanız gene bu makineyi açarak asabilirsiniz. Gene kurutuyor. Ya da odalarda fazla nemim oluyor, camlarımdan şıp şıp su akıyor, mutfağımda buhar oluyor ya da salonum, mutfağım bir çok fazla buhar oluyor diyorsanız bu makine gene sizin kurtarıcınız olabilir. Biz memnun kaldık. Gerçekten gerçek anlamda evimizdeki nem seviyesini istediğimiz seviyelere düşürdük. Yani bu mak- Özür dilerim, ben de sana hiç fırsat <laughs> vermiyorum.
Ayrıyetten lafını kesiyorum arkadaşlar. Nem oranı düşünce de yani biz bunu bilmiyorduk. Sonradan fark ettik. Ev ısınmaya başlıyor arkadaşlar. Ev daha çok ısındı.
Evet.
Yani önceden biz bu evi yirmi iki dereceye getiriyorduk termostatımızı. Kombinin termostatını. yirmi iki derece olduğu halde ev ısınmıyordu arkadaşlar.
yirmi üçe getirdiğim oluyordu. Evet, üşüyorduk.
Yani şimdi yirmi derecede ev geçen senenin yirmi üç derecesinden daha sıcak yani.
Hmm. Değil, sıcak, aynen.
<laughs> Yani öyle söyleyelim.
Gerçekten çok işe yaradı.
Yani çocuğumuz da olduğu için çok memnun kaldık. Zaten evdeki kombiyi de değiştirmiştik. Yani faturalarımızda dahi bir tasarrufumuz oldu arkadaşlar. Neredeyse yüz euro fark etti yani, özellikle doğalgaz. Yani yüz euro da çok az bir para değil yani.
Yani bence yarı yarıya muhtemelen faturalar arkadaşlar tam gelmedi.
Bence iyi bir para.
O yüzden bir şey söyleyemiyoruz da muhtemelen yarı yarıya fark etti arkadaşlar.
Fark etti. Evet. Gerçekten de hem ısınıyoruz hem faturamız azaldı. Yani yaptığımız her şeyden memnun kaldık. Şu köşeye tekrardan bir şeyler düşünüyoruz yapmayı. Ha, ayrıyetten söylemeyi unuttum. Tavanlarımıza da strafor köpük kapladık odalarımızda. Yatak odalarımızda gene ısı olur diye.
Evet.
Ve gerçekten onun da faydasını gördük. Hatta bu salonumuza da yapmayı düşünüyoruz. Zaten onu yaptırdığımız zaman şu taraftan gelen bir soğuk var. Onu da engellemiş oluruz gene çatı kısmında. Sadece şu duvar kalıyor. Şu duvara da ben ve eşim dekoratif panel gibi bir şey düşünüyoruz artık.
Vallahi arkadaşlar siz tavsiye verirseniz iyi olur.
Evet. Sizin de
Tam köşe o köşenin de işte videosunu gene koruz. Siz de görürsünüz, oraya o köşeyi kapatmak istiyoruz yani bir şekilde. Çünkü muhtemelen bu sene eğer apartman boyanırsa muhtemelen ondan sonra olmayacağını düşünüyoruz, umuyoruz yani.
yani artık olmayacağını düşünüyoruz. Evet, çünkü belki boya eskidiği için de belki boya su çekiyor olabilir. Belki boya yapılırsa su çekmez diye düşünüyoruz yeni boya. Ee, burası, burası için fikirlerinize resmini koyarız. İhtiyacımız var yani tavsiyelerinize.
Yani tavsiyelerinize.
Siz de bize tavsiye verebilirsiniz bu konu hakkında.
Evet arkadaşlar şöyle de e, hızlıcana geçeyim. Odalarımızı tadilat videosunu izleyenler görmüştür zaten. Odalarımızda Sinem'in dediği gibi yaptığımız hem paneller hem de tavana yaptığımız o strafor mu? Ne o? Onlar köpükler arkadaşlar.
Köpük.
Yani ince şöyle bir santim bile yok yani.
Bir santimlik köpük yok, bir santim var.
Bir santim miydi?
Bir santim ya da bir buçuk santim olması lazım.
Evet arkadaşlar, yani çok basit bir şey. Biz onu direkt hemen yapışkanla biz kendimiz zaten yapıştırdık.
Hmm. Biz Türkiye'deki banyomuza da banyomuzda nem sorunu oluyordu. Oraya yaptırmıştık Ayvalık'tayken o küçük bahçe köy evinde oturduğumuz dönemde. Ee, orada da işe yarıyor. Yani Türkiye'de de zaten şeylerde var böyle nalbur tarzı boya satan feramentelerde vardır. Ee, video bu kadardı herhalde.
Evet. Video bu kadar da değil. Ben şey anlatıyordum.
Ha. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar lafımı böldüm kaldı yerde.
Özür dilerim.
O işlemi uyguladıktan sonra arkadaşlar Ateş'in odasında e, bilmiyorum herkesin peteğinde var mı böyle ayar var, bizde kademe var. Birden beşe kadar.
Ha.
Yani onu birde tutuyorum. Yani belki de evin en sıcak odası yani birde tuttuğumuz.
Küçük olduğu için bir ikide tutuyorsun ya.
Aynen, hem küçük.
Bir değil iki oluyor bazen.
Ya ben onu geceleri ikiye getiriyorum. Biraz sıcak olsun gibisine, daha sıcak olsun gibisine.
Hmm. Ama e, gerçekten de ha bir de şeylerimiz de var evet. E, kaloriferlerimizde böyle ayarlanabilir e, şey taktık. Vana taktırdık e, kombi taktırdığımız zaman o da tasarruf sağlıyormuş. Hani istediğiniz derecede tutabiliyorsunuz. O da e, faturalara fayda sağlayabilir yani.
Aynen arkadaşlar, ev yani gerçekten de evin en sıcak odası yatak odaları, kaplama yaptırdığımız için.
Evet.
Seneye de artık burayı bilmiyorum.
Evet. Yani yaza buraya da bir şey düşünüyoruz. Yani tamamıyla bitirmek istiyoruz şu sorunu. Yani ama içerisi en büyük sorun bizim yatak odamızdı ve çözüldü. Ateşin odasında da oluyordu ama o kadar fazla değil. Yani nem küf olmayan bir yeri yok da evin. Ama küçük küçük küfler yani ve su sızıntısı ondan dolayı olan bir küf değil yani. Tamamen sıcak soğuk şeyinden oluşuyor. Farkından dolayı oluşuyor. Evet, şimdi makinelerimizi de gösterelim.
Evet arkadaşlar, nem makinemiz şu, bu en küçük olanı. Bunun harcadığı elektrik sadece yirmi iki buçuk volt, yani bir ampul kadar. Ampulden bir tık fazla hatta. Biz bunu arkadaşlar sürekli açık bırakıyorduk geçen sene. Yani biraz önce dediğimiz gibi bir haftada bir litre falan nem topluyordu ama gerçekten de işe yarıyordu ama sürekli açık kalıyordu. Tabi ateş yaramaz olduğu için hiç durmuyordu arkadaşlar.
Gidip pıt pıt dokunmatik düğmelerine basıyordu.
Gelip gidip kapatıyordu düğmesi, dokunmatik düğmesi var. Evet, kademeli böyle, yani gece modu falan da var arkadaşlar, araştırırsanız.
Timer'ı var. İstediğin dakika sanıyorsun.
Evet.
Şöyle ışığı var. Renkli renkli fişe taksaydık görükürdü. İçinde mavi, sarı diye böyle yeşil diye renkli ışıkları var.
Evet.
Yani bu da güzel bir makine. Kaç? yetmiş euroya mı almıştık bunu?
Evet.
Bunu Amazon'dan aldık.
yetmiş seksen euroydu arkadaşlar. Ucuzdu yani, öyle pahalı bir şey değil.
Yani bu bir reklam değil arkadaşlar. Tamamen bir tavsiye. Bu makineler gerçekten hayat kurtarıyor. Ama eğer ki çok aşırı banyonuzda falan nem sorunu varsa, dediğim gibi çamaşırı kurutmak falan düşünüyorsanız diğer DeLonghi markayı tercih etmeniz daha iyi olur.
Evet.
Biz onu da söyleyelim. Pardon, sen söyle istersen. Ne kadar çalıştırıyoruz haftada makineyi?
Arkadaşlar onu da getireyim.
Onu bırakabiliriz.
Onu da şöyle önümüze koyalım. Gösterelim. <laughs>
<laughs> Hepsini oraya getirelim.
Evet.
Evet, zaten buraya getirmiştik makinelerimizi. Tamam, yukarıya kaldırmana gerek var mı?
Şunu koyayım mı? Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Getir getir hadi getir.
Şöyle aşağı koysak götürür mü?
Görünmez belki, getir yanımıza. Aramızda alalım ortamızı.
Evet.
<laughs>
Şöyle kabloyu da alttan geçireyim. <laughs> Gözükmez.
Bunun da kablosu var arkadaşlar. Kablosuz değil. Tayfun çıkartmış da bunu kablosuz zannetmeyin. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Reklam değil bunlar yani.
Bunlar gerçekten hayat kurtarır arkadaşlar bu makine.
Evet.
Gerçekten tavsiye ediyoruz.
Yani bunun markası DeLonghi. Öbürünün markasını arkadaşlar hatırlamıyorum. Sağına soluna baktım, markası da yazmıyor.
Ya onu Amazon'dan direkt şeyini gösterebiliriz, görüntü alıp da. Bunu Amazon'dan almıştık zaten.
Evet. Şu anki fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Biz yetmiş seksen euro civarında almıştık. Ön-, geçen sene değil, önceki sene miydi acaba?
Önceki sene aldık.
Önceki sene aldık aynen.
Yo, geçen sene aldık.
Yok.
Geçen sene onu aldık, bu sene bunu aldık.
Aynen geçen sene aldık. Evet. Arkadaşlar bunda bu sene aldık. Çünkü onun işe yaradığını gördük ama hani yavaştı.
O yüzden daha güçlüsünü alalım dedik. Zaten bunu benim bir arkadaşımın arkadaşı kullanıyormuş. O ona tavsiye etmiş. Şimdi o da bana tavsiye etti böyle laf arasında konuşurken. Gerçekten de arkadaşlar çok memnun kaldık. Neden? Çünkü güçlü olduğu için iki yüz elli watt arkadaşlar, biraz fazla elektrik harcıyor. Ama bunun üç saatte çalıştırdığınız zaman şu yanda haznesi var iki litrelik. Yani üç saatte neredeyse hazneyi dolduruyor arkadaşlar.
Doluyor ağzına kadar.
Tabi bu odanın
Şöyle bir su haznesi var. Çıkıyor böyle. Bunu sonra bakın az önce içinde neredeyse bir bardaktan fazla su dolmuş.
yani içinde de zaten su var.
Bunu bir saat önce ben duş aldım. Oğlum duş aldı ve bu biriken nem. Bakın içinde şak şak ediyor. Ne kadar çok nem çıkmış. İki kişi duş aldığı zaman banyoda.
Evet.
Yani bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Soğuk olduğu için camı açtığımız zaman çok içerisi de soğuyor. Oğlumu yıkadığım için direkt bunu açmıştım ben de duş alınca. Oğlumu da duş aldırdım. O arada da çalıştırdım. Neredeyse bak bir bardak su toplamış yani. Bu on dakika yirmi dakika yani bir saat falan bile çalışmadı yani.
Evet.
O kadar sürede toplamış. Çok güzel bir makine. Gerçekten bunu tavsiye ediyoruz. Ve odalarda da haftada iki üç saat çalıştırıyoruz yani. Bir gün, haftanın bir günü iki saat, üç saat salonda, iki saat, üç saat odada falan çalıştırıyorum. Eğer ki böyle hava hep yağmurluysa, ki İtalya'da bazen bir ay sürekli yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor yani. Zaten bir haftadır yağmur yağıyordu arkadaşlar. Güneşi bugün gördük.
Evet. Yani velhasıl kelam.
Makine gerçekten işe yarıyor. iki yüz elli watt dediğimiz gibi kademeleri var arkadaşlar. bir, iki, üç diye. Yani gece yatarken hani fazla ses yapmasını istiyorsanız bir de çalıştırabilirsiniz. Yani sabaha kadar yavaş yavaş muhtemelen odanın nemini alır yani. Biz öyle yapıyoruz. Ayrıyeten şurada Sinem'in de gösterdiği gibi hmm, çamaşır kurutma ayarı da var.
Evet.
Yani banyoda kış günü eğer çamaşırlarınızı böyle as, çamaşırla astığınız zaman bu ayara getirip çamaşırların yanında bunu çalıştırdığınız zaman arkadaşlar sabaha kadar çamaşırların nemini bayağı çekmiş oluyor yani. Belki ortamın sıcaklığına göre kuru, kurutabilir arkadaşlar.
Aslında bizim kurutma makinemiz var mesela ama böyle kazaklarımızı ve oğlumun zıbınları falan çektiği için onları kurutma makinesine atmıyorum mesela. Bunları banyoya astığım zaman bu makineyi çalıştırıyorum ve işe yarıyor yani. Çok güzel kurutuyor.
Evet. Evet arkadaşlar, tavsiye ederiz eğer evinizde nem sorunu varsa. Yani çünkü nem küfe de sebebiyet veriyor. Biz bunu anladık. Çünkü o küçük makineyi aldıktan sonra yani evdeki küf oranı yarı yarıya düşmüştü yani.
Düştü. Yani salonda neredeyse küfü biz hep salonda çalıştırdık. Çünkü odaya çalıştırsak da bir fayda etmiyordu. Oda çok küfleniyor arkadaşlar. Oranın e, sorunu daha fazlaydı. Orası soğuktu yani. Orayı duvarlar çok aşırı soğutuyordu da. Yani oraya e, dediğimiz gibi kaplama bitirdi olayı. Yani komple yok etti. E, bu makineyi de ara ara her yerde çalışıyoruz. Çünkü yatak odamızda biliyorsunuz ki videolarda dolabımızı da yeniledik. Yeni dolabımız da eğer oda nemli olursa nemi çeker diye düşünüyoruz ki bundan <laughs> korktuğumuz için nem makinemizi sürekli çalıştırıyoruz.
Yani biz bu kış bunu çok az çalıştırdık ama ona rağmen evimizde hiç nem olmadı.
Evet. Termostatlarımız var arkadaşlar her tarafta.
Evet, faturalarıma falan çok fazla bir etkisi olmuyor. Yani çok yüksek faturamız gelmedi. Elektrik faturamız her zamankiyle aynı geldi neredeyse.
Yani
Yani bu makineyi de tavsiye ederiz sizlere. Bu makineyi de eğer ki çok az sorunumuz var, benim hani çok az bir evim sadece nemli oluyor, küf olmuyor ama derseniz de gene böyle küçük olanlarını da tercih edebilirsiniz. Bu da işe yarıyor, bu da, ama bu tabii ki daha iyi.
yani zaman zaman fark var aralarında arkadaşlar.
Evet, videomuz devam ediyor mu?
Bu şekildeydi.
<laughs>
Vallahi anlattık, başka ne kaldı anlatacağımız arkadaşlar.
Yani boyadan da memnun kaldık. Boya kötü değil. Ama bizim sorunumuzu tam olarak çözmedi. Ama bu duvarı komple dışa bakan duvarımızda ısı yaptı mı? Yaptı. Gerçekten e, ısıttı mı odayı? Isıttı. Ama şu köşedeki e, küfü çözemedik. Onun için başka şeyler yapacağız artık.
Evet arkadaşlar, size onu hatta dereceyle de göstereceğim. İç duvarın daha soğuk olduğunu göreceksiniz. Yani iç duvarın aslında normalde daha sıcak olması gerekirken dış duvar iç duvardan iki derece daha sıcak arkadaşlar.
Evet.
Çünkü boya gerçekten de yani bir kaplama özelliği görüyor. Yani bir yalıtım özelliği görüyor.
iki derecelik zaten yorumlarında da biz okumuştuk. iki derecelik fark sağlıyor de-, demişlerdi. iki ısı derecesi, iki derece ısı daha ısıtıyor diyorlardı. Zaten bizim evimiz yani eskiden yirmi iki derecedeyken yirmiye bile ısı olarak gelemiyorduk. Yani yirmi olmuyordu bile. Ama şimdi
Yani derece yirmi üç ama hissedilen yirmi yok.
yirmi yani.
<laughs>
Biz burada battaniyelere sarılarak oturuyorduk ama şimdi bakın işe yaradı ki evimiz ısınıyor.
Vallahi.
Yani salondan bahsediyorum, yatak odasından değilse yatak odasında yanıyoruz yani. <laughs>
Vallahi yatak odasında gerçekten de çok aşırı güzel sıcak var arkadaşlar.
Evet. Yani o içeriden yalıtım panellerinden de yap, yani dışarıdan yaptıramam, apartmanda yaşıyorum aynı bizim gibi kondominyum var, hani istediğim gibi hareket edemiyorum diyorsanız içeriden odanız biraz küçülebilir yani üç santim beş santim, yani toplamda altı santim ama zaten
Yani arkadaşlar biz biz üç santimlik polistirol, bir santimde şey dört santimdi.
dört santim
Yani hani üstünün boyası falan siz deyin beş santim oldu.
beş santim.
Çünkü biz üstüne bir de şey yapmıştık.
Hmm.
Ee, arkadaşlar Sinem'in üstte isteği üzerine üstüne kumlu e, astar.
Ee, e, astar, kumlu astar ama zaten o da neden yaptık? Hani böyle altı lişo ya, yani böyle düz.
Döviz.
Ee, o yüzden de biz üstüne tırtışlı, tırtış duvarlı gibi oldu. Yani hem kalın hem de tırtışlı olmuş oldu böylelikle.
Hani yani bildiğin duvar görüntüsü yapıyor iç kumlu olduğu için astarın.
Evet.
Yani öyle yaptık. Onun üstüne de boya yaptık.
Boya yaptık. Yani bizimkisi bir santim olmuştur zaten.
Bayağı bir kalın oldu. <laughs> Yo, onu zaten iki kat yaptık.
<laughs> Onu iki kat yaptık. İki kat da boya yaptık. Üç kat mı?
Evet.
İki kat mı boya yaptık?
Boya iki kat yaptık.
Evet. Sonra bir kat da kon-, antikondense yaptın ya sen üstüne.
Evet arkadaşlar, Bayağı güzel bir iş.
Üç kat. <laughs> İş yaptık.
<laughs> Vallahi zaten her gün bir iş yapıyorduk yani bayağı uzun sürmüştü yazın o tadilatımız.
Evet, uzun sürdü ama gerçekten de faydasını gördük arkadaşlar. Memnun kaldık. Yani bizim yaptığımız şeyleri tavsiye ederim sizlere. Eğer ki sorununuz varsa temelli kurtulmuş oluruz. Maliyet olarak da hemen hemen iki bine mal oldu bize herhalde. Hepsi boyalar, işte çatı, duvarlar falan iki bine mal olmuş olabilir.
Aynen.
Malzeme o kadar pahalı değil tabii ama arkadaşlar hatta belki elinizden biraz ustalık geliyorsa sıva falan yaparım diyorsanız siz de yapabilirsiniz. Yani belki de elinizden gelen bir şeydir.
Evet.
Ee, eğer siz yaparsanız malzemesi buranın şartlarında bilmiyorum ne kadar, beş yüz altı yüz euro falan belki tutar ama Türkiye'yi bilemem ya da başka bir ülkeyi bilemem. Evet.
Öyle de arkadaşlar. Boyalar malzemeden daha pahalı.
Boyalar, evet, çok boyalara çok para verdik ama İtalya'daki boyalar gene de ben sevmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Boyalar çok pahalı arkadaşlar.
O da ayrı bir konu. Kireç gibi aynı hepsi.
Ama gerçekten de bak önceki kaliteli pahalı boya aldığımız halde yani boya iyi değildi arkadaşlar. Çıkıyordu böyle elimizi sürdüğümüz zaman bile çıkıyordu.
Ya bu boya iyi. Bu boya çıkmıyor.
Ama bu boyalarda öyle bir sorun yok. Gerçekten de kaliteli güzel boya.
Ferramente'den aldık. Zaten en iyisini verin dedik. Zaten öyle aldık.
Evet.
Evet. Videomuz bu kadardı.
Videomuz bu şekilde de arkadaşlar.
<laughs>
Umarım size yardımcı olabilmişiktir. İnşallah sizde de eğer böyle sorunlar varsa inşallah sizinkiler de bu sayede düzelir. Bize de arkadaşlar biraz önce belirttiğimiz gibi yorumlarda o köşe hakkında tavsiye verebilirseniz iyi olur.
Tavsiyeler verebilirsiniz.
Biz de ona göre bir şeyler düşünürüz arkadaşlar. Bu arada son bir şey de söyleyeyim. Arkadaşlar aslında ben yerlere parke de yapmak istiyorum ama İtalya'da kapılar yere neredeyse sıfır olduğu için yani büyük bir problem bilmiyorum. Onu yapabilir miyiz? Yaparsak nasıl olur?
Yani komple kapıların evden sökülüp tekrar kısaltılması gerekir.
Yani ya kapılar kısaltılması gerekiyor ya yeri söküp şey yapılması gerekiyor. Vallahi bilmiyorum. Yani hani belki öyle yapsak komple ev kendiliğinden ısınır yani belki de.
Yani bence çok uzun iş yani.
Yerler fayans ya.
Ben ona karşıyım.
Yani bayağı uzun iş.
Çok uzun iş. Yani yeri sökmeye kalkmak çok zor.
Uzun iş de. Yo yeri sökmem zaten de işte üstüne aslında yapmak.
E, yeri sökmeden de bu sefer de kapıları sökeceğim.
İşte sorun o.
Yani ikisi de kötü.
Evet. Öyleydi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.